Ben Mehmet Ali Şahin. Of'ta ticarette uğraşıyorum, esnafım. dört yıldan beri e, off-road'da ilgileniyorum. Ekibimiz var, arkadaşlarımız var. E, ufak başladık biz bu işe. Sonra büyüdük ister istemez. İllere dağıldık. İlçelerden illere doğru gittik. Yani ta Sivas'a kadar. Karadeniz'de hakeza aynı öyle. İşte bu beşinci yılımız. Dedi ki bir de kendimiz düzenleyelim biz bu organizasyonu, Of'ta olsun. Çünkü bizim e, Espiye'den Arhavi'ye kadar böyle bir festival yok bu arada. Dedik hem Trabzon'umuza hem Uzungöl'ümüze, Ayder'e, turizme de katkısı olsun diye biz işi biraz daha büyüttük. Yani sadece of için değil, Trabzon için bir başladık bu işe. Ve başkanlarımız, belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Of Kaymakamımız bize bu konuda tam destek verdiler. Allah razı olsun onlardan. Onlara destek vermeseydiler bu zemini hazırlama platformumuz yoktu. Öyle bir alanımız yok. on altı dönüm bir yer ayırtıldı bize. Orada şimdi pistimizi kurduk. Organizasyonumuzu yaptık arkadaşlarımıza, davetlerimizi yaptık. Tahmini yirmi beş ilden katılımcı. En düşük yetmiş beş araç e, yarışlarımıza, yani festivalimize gelecek. Görsellerimize, araç oyunlarımıza gelecekler. Bunun yanı sıra seyirci olarak yurt dışı e, Azerbaycan ve Gürcistan'dan gelecek olan ekipler var. Gelecekler. İşte
Saat ve tarihi tekrar tekrar.
on sekiz Ekim'de görselimiz var. Bir toplantı alanımızda görselimiz var. Of'un içinde merkezde bir turumuz var. on dokuz Ekim'de sabah dokuzda start vereceğiz. Tahmini bizim hesaplarımıza göre akşam altıya kadar sürecek ama katılım sayısı biz yetmiş beş diyoruz. Bu net. Bu üstüne çıkarsa, zamanla alakalı sıkıntı olursa işte bu gece geç vakitlere kadar sürebilecek olan bir festivalimiz olacak. E, halkımız da bayağı istekli. Biz bunu bir dile getirdik. Herkes istedi. Biz de o yüzden dedik ki yapalım bu işi. Öyle koyulduk işte. Şöyle bir buçuk aydan beri bu işte uğraşıyoruz. Noktayı ya pazar günü nasip olursa inşallah koyacağız yani.
Evet. Peki festivalin e, bu sene dışında hani geleneksel hale getirme gibi bir niyetiniz var mı?
Var. Ee, Sayın Belediye Başkanımız Salim Salih Sarıalioğlu kendisi zaten bize söyledi. Bu işi dedi bir seferlik değil, yıllara yayacağız. Dedim hiç sıkıntı yok başkanım, ne demek, sen yeter ki iste bizden.
Ve bundan sonraki yıllarda bu devam edecek bu serüven böyle. Her yıl olacak.
Bir de dernek olarak
Derneğimizi de kendimiz kurduk. Dernek olarak da biz aynı zamanda zaten normalinde de biz derneğimiz vardı. Biz e, offroad camiası olarak depremde de Adıyaman'da, Maraş'ta, buralara da gittik. O yüzden Kaymakam Bey de bunları görünce e, sivil toplum örgütü olarak, yani herhangi bir çıkılmayacak bir yangın öyle bir şey olur diye derneğimize resmileştirdik bu sefer. Elimizde ne geliyorsa biz onu yapacağız halkımız için yani.
E, son olarak buradan Trabzon halkına festival için bir çağrınız var mı?
Bütün halkımızı bekliyoruz. Yani orada insanlar biraz e, adrenalin görecekler. E, tehlikeli bir durum yok. Güvenliğimiz had safhada yapmışız güvenlik konusunda. Önlemimizi aldık. Bu konuda of emniyetimiz, kaymakamımız tam full destek verildi bize. Güvenlik sınırlarımız tamamıyla tam full şekilde çalışacaktır. Ama adrenalin yaşayacak. En azından şunu diyorum onlara. Psikiyatrist doktora gitmelerine gerek yok. Orada gelsin tedavi olsunlar.
çok iddialı bir şey.
Evet. Biz öyle tatmin oluyoruz o yüzden.
Teşekkür ederiz.
Bir de o sanayisinde esnaf, yani hakikaten işini gücünü dükkanına anahtar bu işe ya bir gönüllülük esası var yani.
Biz ben teşekkür ederim. Zaten o olmazsa bizde araç tamiratı falan olmazsa zaten bunun altından kalkmak zor olacak yani. Bu araçlar e, masraf isteyen, bayağı bir masraf isteyen araçlar. Öyle ya maddi durumu çok iyi olacak ya da işte işten anlayan bir adam olacak ki bu arabaları yapsın, bu şekilde yürütsün. Çünkü mutlaka pist sonunda bir masraf vardır yani.
Başka?
Şimdi Trabzon Büyükşehir Belediyesi ile valilikle irtibata geçtiniz mi bu konuda? Çünkü Trabzon'u ilgilendiren çok geniş bir e, reklamasyon olan bir durum bu.
Evet.
Ya bu konuda size destek, arka destek, ön destek, yani ne gibi destek yapacaklar?
Büyük
Araç temininde size başka gazeteciler gelecekler veya oradaki gelenlere yemek ikramı olsun, sosyal imkan olsun. Sonuçta burada bir, bir süre kalınacak. Öyle bir söz verdiler mi size? Öyle bir destek var mı?
Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç e, pistin oluşumuna izin verildi. Onun haricinde e, makineler bizde bir hafta çalıştı. Büyükşehir Belediye Başkanımızın makineleri. E, Cumartesi günkü olacak olan <clears throat> kortejde bando takımını bize verdi.
Mehter takımı.
Mehter takımını verdi. E, onun haricinde çadırlarımızı istedik. Onları bize veriyorlar. Çadır vesaire.
Yağmur da olur diye
Yağmur, olası bir yağmur olabilir diye ondan dolayı protokol için bize bunları bile vermesi yeterdi zaten.
yani protokol protokolleri.
Gerisini biz zaten açtık.
Kendileri de iştirak edeceğini söylüyor.
Biz kendimiz de taş, elimizi taşın altına koyduğumuz için birçok şeyi zaten biz de hallettik.
En azından Trabzon için, Turkuaz bölgesi için çok önemli bir
Tabii turizm ve Trabzon için büyük.
Yani E, aileleriyle bir de
Yani şöyle şöyle düşünüyoruz.
Çok önemli. Türkiye çapında bir
yarışmaya aileleriyle, çocuklarıyla, bebekleriyle, böyle eşleriyle de gelen var. Mesela yarışmacı bayan da var.
Dışarıdan, tabii dışarıdan gelenlerin birçoğu karavanlarıyla olsun, e, araçlarıyla gelip otel hizmetlerini aynı hakeza o şekilde karşıladık.
Bayan da var.
E, malum Ayder, Uzungöl, işte Maçka, Sümela hepsi bize yakın olduğu için, biz de ortada olduğumuz için e, turizm açısından gelen adam mesela Cuma gününden gelmeye başlıyor adamlar. Cuma günü gelen adam başlayacak burada gezmeye. İşte Uzungöl orada kırk beş kilometre. İşte Ayder hakeza seksen kilometre. Maçka, Sümela daha yakın. E bunlar da ailece gelip adamlar görecekler. Bu sadece ofisin değil, Trabzon için turizm açısından biz baktık bu olaya. E dedik bu insanları artık toplayalım yani. Durmayalım.
Başkanım bir de ismi Off Off-Road.
Evet.
Yani Off Off-Road derneğin adı Off Off'la bağdaşması da güzel.
Derneğimizin ve yarış kulübümüzün kulübümüzün isminde e, Sayın Belediye Başkanımız Salim Salih Sarıalioğlu söyledi. Off Off-Ride olarak kalsın dedi. Sıkıntı yoktur başkanım. Sen nasıl uzun görüyorsan biz de o şekilde ismimizi yeniledik. Bir önceki ismimiz yine Off, başka bir grup vardı. İsmimizi yeniledik yani.
dört yıldan beri off-road'la ilgileniyorum dediniz.
Evet.
Nasıl oldu bu dört yıl önce? E, bir de insanlara bazı tavsiyeleriniz belki olur. Belki de çok büyük off-road tutkunları potansiyel vardır ve fark edememişlerdir bunu. Siz nasıl keşfettiniz?
Şöyle bir şey, ben kendim zaten tamirci olduğum için e, dört çarpı dört serüveni bende yıllardan beri vardı. E, bizim off sanayi sitemizde arkadaş gruplarıyla üç dört kişi çıkıyorduk dağlarda, işte kamp yapıyorduk. E, malum dağlarda da bizim kendi şahsımıza ait evlerimiz var. Kalıyorduk. Ondan sonra e, Giresun'dan bu Keras Offroad var orada. Onlar bize bir davetiye gönderdi. Gelin bir tanışalım, bir hasbihal olalım. Öyle derken başladı serüven büyümeye. Bulaştıkça büyüdü, büyüdü. Bu sefer illere yayıldı. Bu sefer onlardan da e, onların da festivalleri oldu. Onlardan mecbur katılmak zorunda kalın deyince böyle ağ kendiliğinden büyüdü. Ha, o dönemler iyiydi. Yakıt, parça, sıkıntı yoktu. Güzeldi yani, en azından herkes altından kalkabilecek durumdaydı ama şu son iki yılda maliyetler bayağı çoğaldığı için kısıtlamaya gitti bütün herkes. Yani bütün gruplar da aynı öyle muzdaripiz o konuda. Parça konusunda olsun, işte yakıt konusunda. Bizim araçlar yani üç bin motorluk bir araç yok bizde, yani üç yüz beygirlik. Bizdeki araçlar hepsi büyük olduğu için yakıtları fazla. O yüzden şu an biraz bütçesi kalın olan arkadaşlar yapabiliyor diyeyim size. Ötekiler işte bizden geliyor. İşte destek yanımızda, o şekilde devam ediyoruz onlara.